Ha, şurası.
I better not use my weapons here.
Çatışmaya izin verildi de bir basım içeri girerse. Buradan şöyle devam edebilirim. Abi o kağıt nerede öyle? Allah aşkına kağıdın bırakıldığı yere bak.
The Folly of Poetry by Fazil Fahim.
Şunu da hemen okumuş olalım.
Does not sound too romantic, to be honest.
Şimdi asıl mevzu şuraya. Orada bir mevzu olacak. Burada. Burada çok iyi de. Burada nerede işte asıl mevzu o. O gizli giriş dediği yer burada mı ki? Benim şurada bir ceset bulmuşluğum var aslında. Burada birini öldürmüşlerdi. Oğlum fazla aramakla geçtim bütün bir görev ya. O herifi bir bulayım. Bak 5-6 tane bıçak darbesi vuracağım o herife. Böyle uğraştırdığı için. Buradan falan mı gidiliyor ki ya? Abi orayı işaret ediyor da. Bak mesela kuşu çağırmamı istiyor ama çağıramıyorum. Neden çağıramadım? Bak kullanılmaz diyor. Abi sen söyledin bana kullan diye. Yok abi benim kuş falan da aktif bir şekilde kullanmam lazım yani. Bir dakika. Zaten giriş yeri burada değil mi?
I better not use my weapons here. What see you, my friend?
Oğlum anahtar orada da.
Plenty of work to do up here.
Ben o anahtarı çalsam ne olacak? Yeri bulamadım ki.
Avoid dark hallways, especially after the murder at the library. What's this place come to?
Vallahi son anda saklandım galiba.
And those screams from the basement. Makes my stomach This tool could be useful.
Evet, anahtarı çaldık. Ama nerenin anahtarı? O da ayrı bir mevzu.
Kuşu çağıracağım ya.
I better not use my weapons here. I need your help.
Kuşu çağır, muşu çağır diyordu. Kuşla alakalı bir şey yok. Acaba az önceki yere geri mi döneceğiz ki ya biz? Şey vardı. Bizim aşağıda dolandığımız bir yer diyecektim de bir dakika ya. Abi şuraya bir çıksana. Heh. Bizim şu geldiğimiz nokta var ya. Şu kısım. Biz buradan geldik değil mi? Geldiğimiz yerden geri dönelim bir. Aşağıda konuştuğumuz bir eleman vardı. O bize salmıyordu kapıyı. Oradan mı gitmem lazım? Çünkü galiba bir orasına bakmadım. Abi bu koridorda niye böyle uzun ya? Ve benim karakter... Ben shift'e basıyordum bak, normalde koşmuyordu.
I better not use my weapons here.
Hı, şu herifti.
Gatekeeper!
Those who came before are...
I will return with the passphrase.
Abi ya. Yok, buradan gireceğiz o belli de. Şeyi bulamadık. Şifreyi biz bulamadık. Bunlar falan değil de. Şöyle baka baka gitsem. Ama en azından şeyi öğrenmiş oldum. Oradan geleceğini öğrendim. Bak Fazil'in kitabı belki balkonu kuzeybatı. Abi işte kuzeybatıyı bilsem direkt gidip bulacağım da kuzeybatıyı bilmiyorum ki. Kuzeybatı ne taraf oluyor?
I better not use my weapons here.
Şimdi o balkonun kuzeybatı değil mi? Balkonlara bir full bakacağım abi o zaman.
To the roof, I say. Plenty of work to do up here.
Değil mi? Şöyle bir balkonlara bir dolaşsam.
Avoid dark hallways, especially after the murder at the library. What's this place coming to?
Balkonlarda bir şey bulabilir miyim? Abi neresi kuzeybatı ya? Allah Allah.
Makes my stomach roll to hear such pain. Never to avoid dark hallways, especially after the murder at the library.
Abi şimdi bizim asıl olarak balkonlara bakmamız lazım ya.
What's this place coming to? And those screams from the
Mesela şuradaki balkonlardan şöyle başlasam.
makes my stomach roll to hear such.
Tabii direkt şöyle girsem daha mantıklı olurdu. Benim o yeri bulmak için şu balkonlara bir dolaşmam lazım.
I better not use my weapons here.
Mesela birinci balkona böylece bakmış oldum. Dediğim gibi hepsine bakmam lazım ya. Bu balkonlardan oyunda bir şeyi bulamadığım için pusula. Kuzeybatı diyor da o, yani kuzeybatı mıydı neresiydi? Aha şey buldum.
An impressive volume, written by Fazil Fahim. Could be his masterwork.
Bu arada bir dakika kanıt bulundu dedi.
Its title is Those Who Came Before Are Those Who Shall Return.
Bu şey mi ki? İçeriden bir yere girmeye çalışıyorduk ya.
This has to be it.
Aynen galiba şu an şeyde çıktı, işareti çıktı.
I better not use my weapons.
Bu bulduğum kanıtla oraya girebilirim. Buradayken koşamıyoruz. Enteresan.
Şimdi buraya geldim ya.
Gatekeeper!
Those who came before are...
Eyvah. Bunun en üsttekini tıklasak.
The great scholar in the House of Wisdom.
No. We are done.
Bir daha denesek.
Again I ask, those who came before are...
His folly of poetry.
Peki ikinci.
No. Wrong answer. Goodbye.
Abi üçüncüye mi koydunuz cevabı? Bu arada okumadım ya o aldığım şeyi.
Again I ask, those who came before are...
O yüzden oluyor bunlar.
Are those who shall return.
Correct. You may proceed.
Hı, tamam ben bir gireyim abi. Bu arada Bodrum'a giden şurada bir şey parlıyor. Bunu alırız da burada başka bir şey var mıdır ki? Abi çok fazla şey var ya. Kitap mitap okunacak var. Orada bunun üstünde de bir şey var. Ama buraya gelmişken bir bakalım. Önemli bir şey yok gibi de işte. Bakıyorum. Orada gizli kapıyı buldum mu? Bulduk.
Looks clear. I can use my weapons again if needed.
Oğlum burada nasıl bir şey var? Çalışma anı. Yani alana baksana. Ne biçim mahzen falan yapmışlar. Gizli bir alan yapmışlar böyle. Kimse duymadan. Burası da açılıyor diyeceğim. Dedim ki burası bir kafesmiş. Açılsa da pek bir işime yaramayacak. Oğlum kalabalık lan. Çok kalabalık. Niye böyle burası? Yani gizli bir mahzenin içine bu kadar adam doldurmalar normal mi? Kanka seni bir alayım ben. Oğlum burası çıkmaz sokak. Yo çıkıyor. Ama ben o tarafa da bir bakarım. Ben kendimi biliyorum, o tarafa da bir bakarım ben. Doğru yol muhtemelen burası. Ama işte tutamadım kendimi, buraya da bir bakacağım.
Hold on!
İnşallah onu bu tarafa çekmez diyecektim. Keşke orada bıraksaydın. Orası daha güvenliydi.
Nobody's putting me in that thing. Not ever.
Don't worry. We've got plenty of volunteers.
Bunlar 3 kişiler abi.
You can pull my feet out with hot irons before you...
Lan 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 lan. Tamam görmedi. Vallahi görmedi. Ben orada adama değil oradaki vazoya atmıştım. O patlayacaktı. Şey olacaktı. İkisi birden ölecekti.
İlk önce adama denk geldi. Bak şu iri kıyım da geliyor gibi. O fark etti. Oradan fark etti. Ama bir şey fark etmez. Zaten tek kişi kalmıştı. Oğlum. Birileri bağırıyor lan. Doğru yol burası mı ki ya?
There is a deep wrongness here. A reek of rot and iron. Those robes might help me get closer to Fazil.
Bir hastanın cübbesini giymek Fazil'e yakınlaştırır. Ne diyorsun?
What have they done to these people?
Olur mu olur. Yapalım mı lan böyle bir manyaklık?
Poor guy will not need this anymore.
Yapılır. Abi yapılır.
This should help me blend in.
Şimdi asıl mevzu. Ya şimdi benim burada beklemem lazım. Hani muhafızlar bizi almaya gelecekler. Ama şu an saklanıyoruz gibi gözüküyor. Yani belli de olmuyoruz.
Take me back there. I don't belong here.
Şuraya gitmemizi istiyor. Gidelim. Ben geldim.
Next subject! In here, now!
Oğlum bizi denek olarak görüyorlar lan. Güzel güzel plan başarılı.
There are horrors here, but the most terrifying thing is that I have seen it all before. Somehow.
Who dares meddle with my grades?
Ha bak bizim Fazil burada. Ne haber Fazil?
Killing my allies and spoiling my lecture. It's an outrage.
Hiçbir şeyden haberi yok bak elemanın.
It looks like the handiwork of a trained assassin.
Must be some faction in the Round City. Or one of those jealous broods in Sharqi.
Bu burada var ya benim üzerimde deney yapacağız falan sanıyor.
Things were too subtle for mercenaries.
No matter. Once I understand how the mechanism works, I will prove myself to Al-Bahamut.
Tamam, kimse anlamadı hala beni.
In here, Lackwit.
Have to be mad to attack us here. Especially.
Araya sızdık.
You are new, aren't you? I don't recognize you.
Değil mi, değil mi? Biz buralarda yeniyiz ya. Görmemen normaldir.
They promised you gold when you volunteered, yes? No matter. What you are about to behold surpasses all worldly riches. Don't be afraid. Are you afraid?
Ben korkmuyorum da senin sanki bir tık korkman gerekiyor gibi artık. Az sonra korkacaksın.
This is my great work. I call it Aruah. It will take you on a journey to another realm. Why did the first ones leave this world behind filled with fools, I wonder, and make so few of me? We call this the House of Wisdom, but its foundations are unsound. For beneath the House of Wisdom lies the Dungeon of Ignorance, and upon such dark secrets we build our philosophies.
Ne anlatıyorsun amca ya?
Science is the noblest purpose. Knowledge is the greatest power.
Bilgi ise büyük bir güçtür.
No.
No? Then what?
Ne? Ne? Harbiden ne?
Justice.
I am Batman diye. <laughs> Oğlum Justice dedi. Ben Batman'im.
This may be the place. It may be here where lies absolute knowledge. It is not how I remember it. Behind the doors, it looked
Neyden bahsediyor ya? Kapılar daha parlak falan.
But in the end, all we see is darkness.
Bir görev daha tamamlandı abi. Yine cin göreceğiz büyük bir ihtimalle. Çok belli. Değil mi? Aynen. Buna nedense cin diyorlar. Yani
I need to get out of here. Get back to Tibet.
Oğlum kimseyi bırakmadınız mı lan burada da? Yani kimseyi bırakmadınız mı derken adam şey yani öldü. Adam orada tek bıraktılar yani yalnız başına. O adam bir de ne bileyim hani lider mider değil miydi oğlum? Bu adam önemli bir şey değil miydi? Şuradan bir ayrılalım da. Neredeyiz? Hep yeni bir yere çıkıyoruz.
The scholar's notes. He believes in these ancient beings, the masters of memory.
Oğlum bunlar ne? Ve niye bu kadar çok şey var? Not var. Ama şuradaki bozuklukları alalım. Abi çok fazla yazı var ya. Yani kanıtlamış olduk işte. Al Rabius yazıyor. Tarikat marikat kardeşiniz. Bence bu kadar kanıt yeterdir diye umuyorum. Bir de bir şey değiştirecektim. Şu kostümü çıkarabilir miyiz ha? Şu eski kıyafetime geri döneyim ya. Aramıyorum ki, sen niye bağırıyorsun? Şu an şeyim yok. Bir dakika ya, ben neden böyle koşuyorum? Işınlanabiliyor muyum? Işınlanırız da. Koşalım ya. Yine aynı şeye gelecek. Bekleme ekranında. Aynı zamana falan denk gelecek. Lan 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 lan. Burası şeydi. Burayı unuttum. Burada suikast düzenlemiştik Zahra'ya. Zahra gitti mi burası? Acaba düz koşsaydım daha mı hızlı olurdum ki?
Fighting with the Amir of Barda back in 38.
Ha bu arada. Bir yetenek, yok 3 yetenek puanımız falan olmuştu. Yanlış görmediysem. 4 olmuş. Abi al. Acıma al. Şimdi benim acilen şeye gitmem lazım. O assassin yerine gitmem lazım. Bir tane daha şey seçeceğiz çünkü. Yetenek. Hem %50 daha iyi vurup hem de 2 tane daha fazladan alabilirim ya da menzil katabilirim. Benim buraya gelmem gerekmiyor muydu?
Aşağı ineceğiz. <laughs> Aşağıdaymış.
Basim Ibn Ishaq.
How did you find this place?
Easy. I just follow the trails of blood.
You should not be here.
Harbiden bu nasıl buldu burayı?
Do you talk to him?
Sometimes. Yes.
But he does not answer. I do. We have drifted apart since that day. But what we have seen back at the palace, this light, these sounds, you cannot have possibly forgotten.
Yani de unutmadık da. Bu buraya nasıl geldi hala bunun cevabını alamadık.
Unlike you, Nihal, I keep the past in the past.
Yani söyle dedi kendi çapında da ne bileyim inandırıcı gelmedi.
You call yesterday the past? And this jinni of yours, this repulsive shadow that crushes your chest, has it crawled back into the past too?
Bunda bir iş var ya. Bu Nihal'de artık bir kıllanmaya başladım. Bir iş var.
No, it is still here.
Şu yaptığı hareketten dolayı beni bir kıllandırdı yani, ne yalan söyleyeyim.
Sometimes, even in the day, I feel its breath on my neck. The nightmare invades the real world, or has always been part of it.
This is part of your reality, Basim. I am a part of your reality too. I am your past. Tell me, will you leave me there? In the dark corners of your memory?
Yani geçmişin bizim aramızdaki şey tam olarak ne ya bunda?
I will not.
O da tam açıklanmadı. Dost muyuz neyiz? Mesela biz bunu bir daha görmek istemediğimizi falan söyledik.
Now, if you could invent a mechanical rug sweeper.
Tekrar karşılaştığımızda da hani geldi sarıldı marıldı, hani sanki bir şey olmamış gibi aramızda.
What?
It is done.
Bir enteresanlık var kızda.
And how did it all play out?
Ne olduğunu tam anlayamadım ama.
I'm afraid this is a tale for another day. We will save it for one of our campfires.
You have done well, my friend.
Better get back to my work. You know how easily I get bored. Thank you for what you did, Basim.
It is the truth. You have done well. One last thing. Arib, was she involved?
Not that I know, but we must remain vigilant.
Şimdi bir Abuzer miydi neydi, Caffar mıydı, öyle biri vardı ya. Biz şey yapıyorduk. Silah geliştiriyorduk. Silah değil de ekipman geliştiriyorduk. O herif burada mı? Bir geliştirsek. Bizim adam tabii dinlendi minlendi bir şeyler oldu.
Burada da bir şeyler var. Kitap mitap. Kitap değil. Parşömen.
I have seen new contracts on the board.
Ve kontratlarımız da var. Şu kontratların hepsini al. Al al abi, ne kadar varsa al. Bunları da yaparız.
Good to see you.
Welcome, welcome.
Aletlerin yükselt ya da sıfırlama oluyordu.
Your skills could surely aid me.
Be my guest.
Şimdi gel gelelim şuna. Biz şunu seçmiştik. %50 şey artırıyordu. Şimdi menzil arttırabilirim. Menzil artırsam 27 metre oluyor ya. Abi bu da çok iyi de. İki tane de ekstradan fazla işimi görürdü. Ya da şuna da geliştirebilirim. Bir şey değil mi? Zehirli uç. Ama geliştirmeye gerçekten ikinci seviyesinin şey var mı hani? Geliştirmeme gerçekten gerek var mı diyordum. Bir dursun ya. Şöyle bir dursun. Bir dart'a da bakalım. Dart'ta mesela hiçbir şey seçmemişim. <laughs> Enteresan. Unutmuşum. 2 arttırır. Aletin etkisinin süresini arttırır. Menzil mi? Süre mi? Mesela uyutmak için şu şey, zehirlemek için şu lazım. Uyutmak değil de. Derin uyku. Abi ben bunu zaten uzağa vurur muyum ki diye düşünüyorum ya. 13 metre menzili var zaten onun. Ha daha bir daha birinci seviyesine geliştireceğiz daha bir de bunu. Abi birinci seviyeni buna vermeyeyim ya. Ya ama hadi geliştireyim ha. Bir tane verdik. Şimdi menzil 20 metre oluyor. Bir de süresini arttırsak iyi olur şöyle o zaman. Şöyle bırakayım. Fırlatma bıçağının ikinci seviyesine geçecek miyiz? Geçsek mi ki ya? Üçüncü seviye ne kadar istiyor? 40, 90, 150 istiyor ya. Üçüncü seviyede zorlasam geçiririm. Geçireyim hatta. O kadar yan görevle kastık buraları.
Şimdi menzil ve hasar artıran, yani daha güçlü bir şekilde fırlatmama izin verir. Bunu kesinlikle alacağım. Hedefleri zehirlemek. Bence bu olması lazım ya. Bir de zaten şu büyükleri böyle sessiz öldürdüğüm için şunu yapsam nasıl olur? Bir deneyelim ya, denemek için. Ama bir dakika, iki tane seçebiliyoruz ki. Olmuyor muydu o iki tane seçebiliyorduk? Bir dakika, nasıl ya? İki tane seçebilme sadece ilk şey mi özeldi? Ben hepsinde iki tane seçebiliyoruz diye sanmıştım. Çok büyük yanıldık. Vallahi yanıldık. Şöyle olsun bari. Şöyle koyacağım.
Nothing else?
Yok, başka bir şey yok.
Remarkable. My thanks, friend.
Farewell.
Ama bir de üsttekini kontrol edeyim ya.
Well met.
Nice to see you.
Have you devised any new tools?
Kilidini açabiliyor muyum?
Take a look.
Açamıyoruz ki. Tamam, açamıyoruz.
Is that it?
Sıfır da hala sayımız.
Thank you for sharing your gifts.
So long.
Tamam, hatta şöyle bırakayım karakterimi. Bir sonraki geldiğimde de kontratları falan halletmeye çalışırım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz.